القسوة يا عيني مرة مرة، القسوة يا عيني مرة.
Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlere çok güzel bir karışım. Benim de ortalama 2-3 aydır yaptığım bir karışım bu, bilginiz olsun. Ama bunu çok sık vermeyeceğiz. Ben videonun ilerleyen kısımlarında sizlere bahsedeceğim ne kadar kullanacağımızda. Çünkü bu birazcık daha karışım olduğu için bunu böyle haftada bir gün gibi kullanmamız birazcık hayvanları yorar. Onu söyleyeyim ama kullanmanız da iyi olacaktır. Çünkü birazdan yararlarından bahsedeceğim. Zaten bu Röhnfried web sitesinden bizim bu yabancı makalelerden aldığımız bir karışım, bilginiz olsun. Öyle sallamasyon, çutramasyon boş bir şey değil. Onu da söyleyeyim. Şimdi sizlerden videomuza geçmeden önce tabii ki kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı, like ve yorum atmanızı çok ama çok rica ediyorum. Çünkü videolarımızı %40, %50 hani analiz kısmında gösteriyor. Abone olmayan kullanıcılar izliyor. Abone olursanız çok sevinirim. Ve bu ürünlerin hepsini biraz sonra bahsedeceğim tüm ürünleri de arkadaşlar karadenizpet.com'dan temin edebilirsiniz. Uygun fiyatlı Karadeniz Pet, Röhnfried, Versele-Laga, Kuiko ve Natural King'in Tokat il bölge bayisidir. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar burada ürünlerimizi ben size söyleyeyim. Carnispeed, Hexenbier, Usnegano, Avidres Plus ve Sedekol. Biz bu ürünleri ne yapıyoruz? Set halinde veya işte sırayla belli bir düzende kullanıyoruz. O düzeni hani bırakmayacağız. Sadece dediğim gibi atıyorum işte ayda bir veya ayda iki defa. Ben bunu ayda iki defa verdiğim zamanlarda oldu. Gerçekten güzel ve enerjik bir şekilde oluyor. Gerçekten güzel.
Farkı anlıyorsun yani.
Yani bunu şimdi zaten bunu yapıp veririz beraber. Kuşların ışıkları kapalı ama ben verdikten sonra belki bir video geçerim. Işıklarını açabilirsek. Şimdi bunun içinde Carnispeed var. Carnispeed bildiğiniz gibi kanatlı hayvanlarımızın enerjilerini, uçuş performanslarını, üreme performanslarını etkileyen bir ürün arkadaşlar. Ve Carnispeed de bunun içinde olduğu için bu tarz güzel bir enerji kaynağı olmuş olacak kuşlarınız için. Mesela bunu hastalık sonrasında, işte üreme döneminden önce, üreme dönemindeki yorgunluktan sonra kullanmak için aslında yapılmış bir set. Normal kullanım ölçüleri olmayacak. Sizlere onlardan da bahsedeceğim. Şimdi bu set bağışıklık sistemini de aynı şekilde güçlendiriyor ve aynı zamanda enerji vermesi de biz üreticiler için bulunmaz bir nimet oluyor. Yani bu yönden bizim için gerçekten çok güzel bir karışım olmuş olacak. Ondan sonra kuşların mesela hobicilerimiz var. İlla üretmek, hani üretim derdi olmayan hobicilerde aynı şekilde kuşlarını dışarı saldıklarında veya işte yine aynı hastalık dönemlerinde veya işte belli bir ayda kür. Çünkü burada bunun içinde biraz sonra bahsedeceğimiz Usnegano var. Doğal bir antibiyotik, bildiğiniz gibi bitkisel bir karışım. Hani bu koca karı ilacı derdik çok eskilerden.
Yani koca karı ilaçları aynı o tarz bir ürün yani bu ürün. O yüzden bunu sadece üreticiler değil, hobiciler de aynı şekilde kullanabilir. Bu arada bu karışımı yine aynı şekilde güvercinleriniz, papağanlarınız, finçleriniz, kanarya dedim mi? Demedim değil mi? Dedim.
Kanarya demedim.
Kanaryalarımız yine aynı şekilde kullanabiliriz. Bunların hepsini bu arada ben Röhnfried'in sitesinden yine aynı şekilde sizlere bilip söylüyorum. Yani öğrenip söylüyorum.
Kullanmadığımız hiçbir şey de kullandırmıyoruz zaten genel olarak.
Aynen, kullanmadığımız hiçbir şeyi ne satıyoruz ne de size burada oturup videosunu çekerim. Zaten çekmeyecektim aslında ama sizlere bir şeyler katmak için, yani yoksa bugün çok farklı bir video planımız vardı. Yakında yani Okan ve Altan kardeşimle çok eğlenceli güzel bir içerik yapacağız. Hazır mısın Okan?
Hazırım abi her zaman.
Yener misin Altan'ı?
Düşünülür. <laughs>
<laughs>
Hangi konuda o önemli.
Şimdi yavru kuşlarda büyümeyi hızlandırır ve büyümenin sağlıklı ilerlemesini sağlar. İçerdiği propolis sayesinde bazı mantar hastalıklarına karşı da meydan okur, savaş açar arkadaşlar. İçeriklerinde propolis de var bu karışımın. İçeriğinde bulunan yine aynı şekilde ekinezya da mevcut. İçeriğinde bulunan ekinezya sayesinde ise kuşun vücudunda biriken toksik maddelerin atılımını sağlar. Yani bu aynı insanlarda bu ağır metaller falanlar filanlar biriktiğinde ne oluyor? İnsanlar atıyorum kanser olabiliyor, bir şey olabiliyor. Bu da bunun kuşlarda veya kanatlı hayvanlarda diyelim önüne geçmesini sağlar. Usnegano. Şimdi geldik oraya. Usnegano yüksek ölçüde bakterilerin oluşmasını engeller. Doğal bir antibiyotiktir. Kuşların hastalıklara karşı direnç kazanmasını ve bağışıklık kazanmasını sağlar. Şimdi geliyoruz en önemli noktaya. Koksidiyoz, bildiğiniz gibi kanlı ishal, E. coli, salmonella ve üst yolunun hastalıklarına karşı da doğal bir koruyucudur. Bunun nedeni de yine aynı şekilde buradaki Hexenbier ve Usnegano arkadaşlar. Parazit ve solucanlara karşı da etkilidir. Bakın iç parazite karşı etkili, kanlı ishale karşı etkili, iç mantara karşı etkili. Bir tek galiba kursak mantarı, yani üst solunum hastalıklarına etkili ama kursak mantarı diye belirtmemişler. O yüzden bunun hakkında net bir şey konuşamam. Net bir şey diyemem. Ama mantar engelliyorsa yani kursak mantarına da bir etkisi olabilir yani. Hani ama bilmediğimizi söylemiyorum. Bağırsaklardaki yani floradaki bakteri oluşumunu da aynı şekilde engeller. Güçlü bir metabolizma sağlar. Enfeksiyon riskini azaltır. Bu özelliklerimiz de Avidres Plus'tan geliyor. İçme suyu kalitesini ayarlar. pH değerini düşürür. Ayrıca mineraller, eser elementler, kekik ve tarçın içerir arkadaşlar. Bu da yarış, bakım, tüy dönemi ve üreme döneminde ve ayrıca belirtmişler kış döneminde daha fazla ihtiyacı olur demişler ve de kış dönemindeyiz. Bu tarz bir karışım zaten birçoğunuzun elinde vardır bu ürünler. Bu tarz bir karışım yapıp hayvanlarınıza gerçekten 20 günde bir kesinlikle vermenizi ben öneriyorum. Hobici veya üretici hiç fark etmeksizin ama bunu haftada belli bir kullanım düzeyine dökmeyin. Şimdi gelelim yine aynı şekilde kuşların yüksek enerji seviyelerini korumalarına ve daha iyi bir sağlık durumuna ulaşmalarına yardımcı olur. Ayrıca toksinlerin atılımını destekleyerek kuşların bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı olur. İçerdiği kolin, sorbitol ve metiyonin bileşenleri sayesinde sindirimi düzenler. Metiyonin tüylerde yüksek miktarda bulunur ve tüy döneminde en fazla kuşun ihtiyaç duyduğu elementtir. Bilginiz olsun. Bileşimdir diyelim daha doğrusu. Kas gelişimini olumlu etkiler, yağ yakımını düzenli hale getirir, bağışıklık sistemini düzenler. Vücuttaki kanı ve karaciğeri temizler arkadaşlar. Bunlar da bizim Röhnfried Sedekolümüzden geliyor, bilginiz olsun. Yeni tüylerin çıkmasını ve tüylerin de parlak çıkmasını sağlar. Yavru kuşlarınızın gelişimini hızlandırır ve en iyi hale getirir. Bildiğiniz gibi Röhnfried firması arkadaşlar bu işin Versele-Laga ile beraber Adidas ve Nike. Gerçekten öyle. Ben hep öyle telaffuz ediyorum bunu. Yani nasıl bir ayakkabıda bir Adidas bir Nike varsa gerçekten Röhnfried'de bu şekilde şey. Yani ben bayiliğini almak için gerçekten çok uğraştım ve aldığımda da en fazla sevindiğim şeylerden birisi olmuştu. Bununla alakalı da bir video çekmiştik. Yani Röhnfried bayiliği her baba yiğidin harcı değil. Yani gerçekten her baba yiğidin harcı değil. Buradan da emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki beni kabul ettiniz diye. <laughs> Beni iyi ki çağırdınız. <laughs> Yani öyle bir güzellik oldu. Bu arada bir başka özellik de Karadeniz Pet, Karadeniz Üretim. Röhnfried'in Instagram'dan takip ettiği tek firmayız. Bu arada onu da söyleyeyim. Röhnfried'in Instagram'da takip ettiği tek firmayız.
Kutlama bile yaptık yani.
Evet, evet. Ya bununla ilgili belki bu size küçük bir şey geliyor olabilir ama bu gerçekten çok büyük bir şey. 1940 veya 1950 civarlarında açılmış bir firma arkadaşlar ve bu firma en büyük güvercin ve kanatlı hayvanlar üzerine yapılmış bir firma. O yüzden bu karışım boş bir şey değil demeye getiriyorum sizlere. Şimdi karışım nasıl hazırlanıyor? Karışımımız arkadaşlar burada 1 litre su. Siz mesela bunu 100 milime yaptığınızda ben size söyleyeyim şimdi 1 litre suyun içine 5 milim heksen bir yer atacağız. Siz 100 milim yapacaksanız sadece bir suluğa siz 0.5 milim heksen bir yer atacaksınız. 2 milim usnegano atılacak 1 litreye siz 0.2 milim. Bunu da enjektör sayesinde yapacaksınız. Birazdan ondan da bahsedeceğim. Bunu da çünkü karıştıranlar var. 5 milim Carnispeed atacaksınız. Eğer ki 100 milim suluğa yapacaksanız 0.5 milim. Hep bir yüzdelik, yani tamamıyla matematik hesabı bu. 5 milim sedekol atacaksınız 1 litreye veya suluğa yapacaksanız 0.5 milim 100 milime. 5 milim avidres yine aynı şekilde 0.5 milim avidres atacaksınız. Yani bu gramajlı ürünlerde de öyle. Mesela 1 litreye 5 gram diyorsa 1 litreye 0.5 gram atıyor olacaksınız. Şimdi burada bu 5 milim, 3 milim, 2 milim, 4 milim, 1 milim kafası buradaki arkadaşlar şırıngadaki sayıları temsil ediyor. Şöyle göstereyim, geleyim. Şimdi burada şırıngada, aha düştü şırınga.
Okan gözün mü var lan şimdi?
Onun yenisi. Vallahi lan şırıngan yoksa vereyim oğlum, beni mahvettin burada.
Var abi var.
Şimdi buradaki 1, 1 milim.
5-10 tane var.
Buradaki 2, 2 milim. 1 ile şunu açayım da öyle daha rahat. Mesela şuradaki çizgiyle bunun arası 0.5 milim olmuş oluyor. Yani şurayla. 1 ile 2'nin arası da 1.5 milim olmuş oluyor. Yani çok basit bir hesap. Yani bunda zorlanıyorsunuz. O yüzden ben size söylüyorum. Bunları anlatıyorum. Şimdi bu yere düştü. Yeni bir şırınga alalım, yapalım. Ürünlerimize geçelim.
Bir açalım yavaştan da.
Aynen.
Öyle bir paketliyorsun ki yani bunu açana kadar canım çıkıyor.
Evet. Bu arada bu şekilde arkadaşlar havalı, bu ne diyorlar? Pıtlatmalı mı diyorlar? Ne diyor bunlar?
Aynen. Pıt pıtlıdır. Yani bir şey var.
Ha, pıt pıtlı poşet. <laughs> Bu şekilde kırılmasını engellemek için de bu şekilde yolluyoruz.
Abartısız buna 3-4 saat uğraşıyoruz. Her ilacı paketlemek için.
Evet. Evet, birazcık uğraşılıyor.
Hepsini sırayla açıyoruz.
Ha, sırayla açın.
Biraz daha açmak için uğraşıyoruz zaten.
Şimdi 1 litreye 2 milim ilk etapta Usnegano çekiyoruz arkadaşlar. Bunu hemen 2 milim Usnegano'muzu, bu arada bu şekilde tıpalı geliyor ürünler. Akma probleminin önüne geçtik. Gördüğünüz gibi.
O sorun yok artık.
Evet, artık o tarz bir problemimiz yok. Yani taşırken maalesef canımıza okuyorlar. Biz de bir şey diyemiyoruz yani. Evet, 2 milim arkadaşlar Usnegano'muzu attık. Karışım biraz kötü kokacaktır. Özellikle Usnegano ve Hexenbier'den dolayı. Bunu aldırış etmeyin. <laughs> Evet, burnunuzu kapatın ve yapın.
Burnunuzu kapatın. <laughs> Akışına bırakın her şeyi.
Ya ama şöyle bak. Hiç dikkat edin, her kötü kokan ilaç falan en çok yararlıdır değil mi?
En iyisi.
En iyisidir.
En iyisi.
Yani insanlarda da öyle yani. Ondan sonra Hexenbier, 5 milimde Hexenbier atacağız arkadaşlar. Bu da ürünlerimizden. Bunu tek başına da kesinlikle setlerinizin içine, programlarınızın içine eklemeyi unutmayın. Bunun değeri çok az biliniyor ama bu gerçekten çok, özellikle yurt dışında çok fazla kullanılan bir ürün. Lan bir 5 milim ayarlayamadım ya Okan senin yüzünden.
İçeceğim onu, gözüm var.
Okan doğal antibiyotik ha.
Birazdan deneyeyim abi.
Vallahi doğal antibiyotik, şaka değil.
Alırsın.
5 milimde Hexenbier'imizi atıyoruz. Böyle kullandıklarımızı o tarafa atalım da. Okan kafasını açsana onu, nasıl açayım ben onu?
Açtım abi.
Al al burada var.
Ha, açtın mı?
Tabii ki.
Kafası kapalı kalmış Okan. <laughs>
Yok abi, dökülmesin diye şey yaptım.
Yani Altan kafası kapalıyken yapabilir miyiz? Sen denedin mi?
Abicim bazı şeyleri engellemek istiyorsun.
<laughs>
<laughs>
Değil mi?
Şimdi hangi konuda önemli olan o.
<laughs> Denedin mi sen hiç öyle bir şey?
Tabii bir kere denemedim.
Allah Allah.
Ben evliyim abi, bana böyle şeyler sormayın.
Altan da evlendi bu arada. Zaten birçoğunuzun haberi vardır.
Evet ben bayağıdır yoktum zaten.
Evet.
Dönüşü muhteşem olacak ama merak etmeyin.
Evet.
Kümese sokmuyorum ben bu arada Utku abiyi.
5 milimde 5 milimde Sedekol.
Sürprizim var.
Evet, öyle deyip duruyor. Altan'la, yani Okan'la bizi kandırıyor.
Rahat ol.
Bakalım ne olacak.
Alakası yok. Bomba gibi geliyorum.
Gelir mi Okan?
Gelebilir abi.
Gelebilir mi?
Tabii.
Evet.
Sen biliyor musun ne yaptığını?
Okan ucundan gördü biraz.
Ucundan mı gördün?
Yardım etti bana kardeşim.
İyi miydi?
Ucunu gösterdi. İyiydi değil mi kardeşim?
Çok fena değil.
Evet, 5 milim karnesi.
Ben gördüm.
<laughs> Evet, 5 milim karnesi pidimize çekiyoruz. Şuna bir bak. Şuna bir bak.
Bu da en sevdiklerimden birisi.
Vallahi pembe ha, güzel renkli.
Yok abi, pembe mi o?
Abi pembemsi.
En sevdiğin diyor, rengini bilmiyor.
Ey ya, bizi bitirdi.
<laughs> Ben sallıyor.
Bizi bitirdin ya. Bizi bitirdin.
Yok abi, pembe mi?
Olmayacak mı dedi.
Pembemsi.
Pembemsi olabilir de pembe
Bunu transfer mi
Pembemsi.
değil.
etsek, ne yapsak? Başka bir yanına mı göndersek?
<laughs> 5 milimde Avidres Plus'ımızı çekiyoruz.
Bu hangi renk oğlum?
Bu saf.
Bir bakayım abi.
Yani bekledikçe geçer bu.
Baksın. Beyaz dedi.
Yani <laughs>
<laughs> Yıkılıyor şuraya.
Ya bu kötü bir şeye benziyor. Bunu şu an söyleyemem.
evet.
5 milimde buradan.
Benim de aklımdan o geçmişti abi.
Kıvamlı bir şey mi? Ha.
<laughs>
Ya sen ne iğrenç bir adamsın ya.
Ne geldi oğlum?
Altan çok pislik bu adam ya.
Benim aklıma sabun geldi kıvamlı.
Benim de aklıma geldi,
Benim de
Senin aklına ne geldi?
sabun geldi. Senin aklına ne geldi?
o gelmişti abi.
Tamam.
He doğru.
Tamam.
Ben de yanlış bir şey anlatıyorum söylüyorum sana.
Abi kapağı burada, sen de şaşırdın.
Ben de kapak arıyorum, kafamı karıştırdı benim.
Evet.
Çünkü kafa gitti.
Bundan attık mı abi?
Bu da zaten doluymuş.
Evet, karışımımızı bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar.
Abi zenginler <laughs> sallamaz, fakirler sallar. Al adamı yoruyor.
Salla lan fakir. Burada abine sallattırıyorsun. Ama nasıl iyi yapıyor değil mi Altan?
Oğlum fakir değil. Ele alışkın. <laughs>
<laughs>
İlaç yapmak ya.
Ama yani bu zenginlik belirtisi yani böyle yapabiliyorsa değil mi? Yani demek ki ilaç kullanıyor yani öyle.
Vay haline diyorum. Vay haline diyorum.
Helal lan Okan sana. <laughs> Utanma oğlum, utanma, iyi bir şey yapıyorsun.
Utanma oğlum. Kötü bir şey yapmıyorsun.
Getir, ver bakayım.
Tamam mı abi?
Tamam getir.
Bir dakika.
İç bakayım şimdi biraz.
Önce ben deneyeyim abi. Sonra kuşlara verelim.
Önce bir dene. Bir kokla sonra iç.
Mükemmel.
İç lan Okan.
Vallahi mükemmel.
İç baba.
Deneyeceğim.
Lan iç sana.
Şimdi ağzından kuşlara mikrop geç.
Ucunu göstermiştim ya. Hepsini göster.
<laughs>
<laughs> Hepsini göstereceğim sana buradan şimdi.
Önce kapaktan alayım.
Nasıl, iyi mi?
Mükemmel. Vallahi mükemmel.
Vallahi mi lan?
Gaza geldim ama. Getir bakayım.
Getir lan, ben de içeceğim.
Ciddi anlamda güzel ya.
Ver lan, ben de içeceğim. <laughs> İçti lan. Güzel mi lan?
Abi mükemmel, harbi diyorum.
Yok ya, yalan konuşma.
Ciddiyim, kışın grip olursun böyle hani kekik mekik falan şey yaparsın ya, aynı onun gibi.
Oğlum gerçek zaten. Ne dedim ben? Bir saattir saydık oğlum. Ekinezya, propolis, kekik, tarçın.
Evet. Tarçını severim.
Ne? Hmm. Lan kötü değil lan tadı.
Abi bu akşam biz kuşlara vermeye gizli çek.
Tadı kötü değil. Yok yok, abartma abartma.
<laughs> Az içtim abi.
Az içtin değil mi? Ha, iyi. <laughs> Beğendin mi? <laughs> Kötü değil lan yani.
Bitti abi.
Abi niye beğenmedin?
Benimki kolayla karıştı belki ondan.
He, olabilir.
Seninki şekerlendi oğlum. Seninki zararlı oldu. Zararlı oldu. <laughs>
Hadi biz bu fakire uyuyoruz, bir de içiyoruz bunu.
Ey ya. Ama iyiydi lan, ben de beğendim. Yani kötü değil.
Ya benim kolayla karıştı ben ondan.
İçilecek bir şey de değil, içilmeyecek bir şey de değil yani bu.
Siz yine de içmeyin.
Yani tabii siz içmeyin, kuşlarınıza için bu.
Hani içmediğimizi içirmiyorduk.
Ama öyle. Bak şu içine bak. Okan göster bak içini şunu. Bak içinde nasıl ilaç etkileşime girdi kral.
Etkileşim.
Şuna bir bak.
Okan sen kendini göstermesin mi?
<laughs> Evet Okan, yarına kadar yaşarsan. <laughs>
Kuşlara veririz.
Gönderinin altına yorum yaparım.
Evet.
Oğlum video şakaydı.
Bu arada <laughs> Okan çoğu şeyi içmiş zaten.
Sana içirmek de amaç.
Hani onun haberini aldık, bir önceki videoda da söylemiş.
Demedi.
Manyak arkadaşlar bu. Neden içtin dedim, arttı abi dedi. <laughs> Yani fakirliğinde böylesi yani gerçekten.
Fakirliğin gerektirdiği bir durum.
Abi ertesi güne veremiyoruz kuşlara.
<laughs>
Ziyan olmasın bari.
Oğlum birisi fazla içer belki, onu doldurursun. Yani senin içmene gerek yok kral.
Abi hepsini çakıyorum ağzına kadar. Yine de eksik varsa da olur.
Bir de evli içmiş Altan.
Eğilmiş.
Altan da kızıştırıcı mama yemişti. Ama o zaman evli değildi.
Aa, ben yedim ya. Yemişim derken beraber oturduk yedik yani.
<laughs> Tabii ben az yedim ama.
Şimdi açıklamıyorum ama burada.
<laughs>
Benim de birçok ilacı denemişliğim var.
O zaman sanmışsan ben askerdeydim abi.
Etkili miydi? Kızıştırıcı mama denedin mi sen onu?
Abi yok ya.
Yok mu? Ha, demek ki insanda yaramıyor.
İnsan etkisi yok arkadaşlar.
İnsanda yaramıyor.
Ya damardan alacaksın şırıngayla.
<laughs>
Bilmiyorum ama normalde bir etkisi yok. Çok iyidir ama ya.
Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun.
Neden bu kadar ki?
Yani bu kadar. Artık yeter.
Neden ama?
Çünkü anlattık, daha insanları sıkmayalım. Yeter yani.
Tamam.
Çok yakında canlı yayınlarımız yine aynı şekilde devam edecek. Geçen de açmıştık.
Bomba gibi.
Ondan sonra Altan ve Okan'la ilgili gerçekten çok güzel bir yarışma şeyimiz var. Ve ödüllü.
İçinden geçeceğim bazı arkadaşlarım.
Yani inşallah ben ikisini de tutuyorum. Çünkü ikisi de biri sağ kolum, biri sol kolum. Yani o yüzden yapacak bir şey yok. Vereceğiz. Vereceğiz.
Allah'tan fakirlere karşı bir saygım var da.
<laughs> Evet, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Eğer ki beğendiyseniz güzel bir like ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kanatlı hayvanlarınızın tüm alışverişi için hepinizi www.karadenizpet.com'a bekleriz.
Fakirlerin dostu.
Fakirlerin dostu Utku Yıldırım.
Ucuz mal. <laughs>
<laughs> Ucuz demeyelim de uygun diyelim.
Uygun. Uygun.
Uygun fiyatlı.
Okan için.
<laughs> Bay bay.
<laughs>
<laughs>